Evet, sarı mikrofonları izleyelim. Sonrasında TikTok videomuzu izlemeye geçelim. Ondan sonra da bir Among Us patlayalım.
Üzerinizdeki tişörtte ne yazıyor?
Yani çok anlamıyorum. İngilizce yazıyor herhalde.
Abla diyor yaz diyor, yaz. Yavaşlasın diyor. Bu yaz hızlı bitiyor. Bu yazın yavaşlaması lazım diyor. Christian diyor diyor.
Göremiyorum yukarıdan aşağı.
Üzerinizde ne yazıyor?
Game over.
Ne demek?
Oyun bitti.
Üzerinizde ne yazıyor?
Oku.
Be happy for this moment. This moment is your life. Bu anla, içerisinde olduğumuz anla mutlu ol. Çünkü bu an senin hayatın diyor. Kışın diyor diyor.
Your, pardon. Be happy for this moment. This moment is your life.
Bu an için mutlu ol, bu an senin hayatın.
Şimdi buradayım.
Üzerinizde ne yazıyor?
Şimdi buradayım mı? No ver yazıyor lan üstünde.
Bu an senin hayatın.
Şimdi buradayım.
Üzerinizde ne yazıyor?
Push the limits diyor yani. Yani sınırlara bari bağlı kalma diyor. Özgür ol. Hayatı yaşa diyor. Kışı diyor.
Push to limit.
Limiti zorla yazıyor. Hayatın limitini zorlayacağız her zaman.
Üzerinizde ne yazıyor?
Monaco.
Atlantik demek? Bilmiyorum.
Üzerinizde ne yazıyor?
<laughs> Atlantik de yazmıyor ya bir de orada baksana.
Üzerinizde ne yazıyor?
Monaco.
Atlantik demek? Bilmiyorum.
Üzerinizde ne yazıyor?
Çizgi. Drive. Ya evet.
Üzerinizde ne yazıyor?
Never say no. Hiçbir zaman hayır deme.
Helal lan sana çocuk.
Black white.
Arkadaşlar bu arada size şu anda online daha bak okullar yeni açıldı. Online İngilizce'de şu an daha fazla şey ben size verdiğime inanıyorum yani. Black White. Ne yazıyor abi?
Siyah beyaz. Beşiktaş. Lay lay lay.
Üzerinde ne yazıyor?
Üzerimde mi abi? Superior. Beş yaprak. Beş yaprak abi. Ağaç yaprağı.
Superior ne demek?
Tatlı demek abi.
Nirvana. Yani daha çok şey diyeyim. Nirvana'ya ulaştın derler ya. Hani bir en büyük hani zevkin olur ne bileyim.
Eğlencen olur.
Zirve noktası diyeyim. Yani öyle.
Nirvana yaşadınız mı?
Çok. <laughs> Tabii ki. Başarı bir şeydir, Nirvana'dır benim için. Hani hayatımda başarılar da oldu. Ha, dibi gördüğüm de oldu. Dibin Nirvana'sını da yaşadım. Başarıyı da yaşadım.
Efendim
Abimsin. Abimsin.
Üzerinizde ne yazıyor?
Gucci.
Efendim?
Gucci. Bilmiyorum inan. Yakışıklı oğlan demek
Bizde etiketler orjis.
herhalde. Bugün saçlarım ahenkle dans ediyor. Bilendaks'tan mı yıkayayım artık ne yapayım? Gucci yaz o Gucci. Anna Deniz canım. Seni çok
<laughs> Ne? Ne?
Ne?
Bilendaks'tan mı yıkayayım artık ne yapayım? Gucci yaz o Gucci. Anna Deniz canım. Seni çok seviyorum ben. Benimle evlen.
Alakasız amına koyayım. Hiç beklemediğim yerden geldi.
Gucci yaz o Gucci. Anna Deniz canım. Seni çok seviyorum ben. Benimle evlen. Bak belediyede çalışıyorum. Kırmızı motorum var. Hepsini sana vereceğim Allah'ın izniyle. Yeter ki sen bana hede. Benimle evlenir misin Anna Deniz? Maaşımı kendi çeker. Motorumdan kendi gider gelir. Ferrari alacağım gene banka kredisini Allah'ın izniyle. Her şeyi alacağım.
Amin abi. Amin abi. Amin.
Yeter ki kendi he desin. İki dudağın arasında bütün her şey. Emrinde.
Gucci desem var. Ferrari desem var. Motor desem var. Kendi gidip geliyor.
Şekil gelir geçer, güzellik gelir geçer.
Seni seviyorum ben.
Üzerinde ne yazıyor?
Contempro.
Ne demek?
Ne demek?
NASA.
Ne demek?
Uzay bilimi, uzay bilimleriyle uğraşan.
Sizin üzerinizde ne yazıyor?
Stronger, güçlü.
Adidas. Marka çeşidi yani. LC gibi misal. Nike, Adidas.
Üzerimde tabii Surface yazıyor. Tam anlamını maalesef bilmiyorum. <laughs> Face, hani Surface bir gezinti anlamı olabilir sanırım.
Ne yazıyor? Ne yazıyor hakikaten? Stockholm.
Nerenin başkenti?
Belçika mı?
Üzerinizdeki tişörtte
Kimse de bilmiyor ya yani neyin ne olduğunu. Şef. Mert Şef hoş geldin şef.
ne yazıyor?
Bilmiyorum.
I will make you believe you are lovely.
Evet, bilmiyorum ama.
Jack and Jones yazıyor.
Evet kardeşim.
Özel isim.
Efendim
<laughs> Özel isim.
günün sorusu şu, üzerinizde ne yazıyor?
Armani Jeans. Ne demek? Aman biliyorum, bir marka herhalde.
Efendim üzerinizde ne yazıyor?
Öyle olsa gerek.
Abi dur bir bakayım. Abi gol cisimciği mi hücreye benziyor yemin ederim ya.
Ben dersinden yeni çıkmış kardeşimiz.
Çok sakin, yavaş yavaş. Different yani farklı.
Üzerinizde ne yazıyor?
<laughs> Yes I doesn't.
Elsi Vakiki. Vakiki. <laughs> Bella Vakiki.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Eyvallah.